Merhabalar, ben Mavi İlmek Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğretmenlerinden Sena Çetinkaya Demiray. Bugün sizlere sınıflandırmadan bahsedeceğiz. Sınıflandırma, nesnelerin ortak özelliklerine göre ayrılması ve daha sonra bir araya getirilmesidir. Çocuklar çevrelerindeki nesneleri çeşitli özelliklerine göre renk, şekil, desen, yapı, yapıldığı materyal, sınıf, sayı sınıflandırabilirler. Sınıflandırma çocuklara mantıklı düşünebilme deneyimi kazandırır. Çocuklar mantıklı gruplamalar yaptıkça nesneleri bazı ortak özelliklerine göre sınıflarlar. Çocuklar sınıflandırma yapabilmek için nesnelerin benzerlik ve farklılıklarını fark etmelidirler. Sınıflandırma becerisi aynı anda nesneleri sıralama ve gruplama süreçlerini gerektirir. Örneğin çocuk renkli düğmelerden siyah renklileri gruplarken aynı zamanda mavi ve beyaz renkli düğmelerden de ayırmış olur. Çocuklar ilk önce nesneleri rengine, şekline ve bunun gibi özelliğine göre gruplarlar. Daha sonra sınıflandırma süreçleri arttığı için nesne ve olayları iki ya da daha fazla özelliğe göre gruplamaya başlarlar. Örneğin dört ayaklı kahverengi hayvanlar ayak sayısı dikkate alınmadan tüm kahverengi hayvanlar şeklinde farklı renkli dört ayaklı hayvanlar ya da dört ayaklı kahverengi hayvanlar olarak sınıflandırılabilir. Her alandaki bilim insanları işlerini yapraklar, çiçekler, hayvanlar, kayalar, sıvılar, roketler ve bunun gibi gruplara ayırarak gerçekleştirirler. Çocuklar nesneleri sınıflandırmak için farklı kategoriler kullanabilirler. Nesneyi rengine, şekline, ölçüsüne, materyaline, dokusuna ve bunun gibi özelliğine göre sınıflandırma, konusal olarak yapılan sınıflandırmadır. Çocukların kavramlar arasındaki ilişkilere dayanarak yaptığı sınıflandırmalar ise ilişkisel sınıflandırmadır. Örneğin köpek, tasma, yemek, tabak gibi. Gruplandırma ve sınıflandırma etkinliklerinde özellikle bazı kavramların vurgulanması gerekmektedir. Aynı, farklı ve benzer kavramları, canlı ya da cansız varlıkların gruplanması, grup dışına çıkarılması ve sınıflandırılması için hangi özelliklerin dikkate alındığını anlatabilmek için kullanılmalıdır. Bu beceri sayı ve işlem kavramının gelişimi için temel oluşturur. 4 yaşından sonra çocuklar tarafından başarılan bir beceridir. Okul öncesi dönemde 3 türlü sınıflama yeteneği vardır. 2-3 yaş döneminde tek öznelliği sınıflama, 4 yaş döneminde dışarıda bırakıcı sınıflama, 5-6 yaş döneminde sistematik sınıflama olarak sıralanabilir.